Duruyoruz.
<laughs> Derya, Deniz, herkese söyle bak, izleyin beni de.
Derya, deniz. Hayda, hi ha, ho ho, hi ha, ho ho, hi ha, hi ha, ho ho. Tırırır, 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 tırırır.
Ne, neymiş o? Aç bakalım o bezi.
Hi ha, hu hu hu. Çorum, Çorum.
<laughs> Ama biz görmüyoruz. Tuzcular grubu.
Tuzcular grubu. Bakalım bu grupta ne varmış? Yok anasını, petrol ofisi. Otel. Lider. Hyundai.
Hyundai.
Tuzcu.
Corum.
Tuzcu, tuzcu.
Ee, en, en çok nereyi beğendin Karadeniz'de?
Karadeniz'de en çok Atatürk Köşkü'nü çok beğendim.
Başka?
Ondan sonra Sümela Manastırı. Karaca Mağarası.
Ne vardı o Karaca Mağarası'nda?
Sarkıtlar ve dikitler otuz bin senede olmuş.
Ha. Başka?
Ondan sonracıma Ayder Yaylası'na çıktık. Uzungöl harika bir yer. Ah, oranın yeşiliyle buranın
Kuraklık.
dağları çok farklı, çok. Çok farklı. Hiç mukayese bile edilmez. İnsanları iyi. Ne bileyim, çok hoşuma gitti. Ama ben böyle sıkıntılı işlere gelemem. Sen bas şuna da seyredelim. Hadi.
Derya, Deniz. Derya, sizi özledim kızlarım.
Derya, Deniz. Sizi çok özledim. Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Elim niye bu kadar büyük çıkıyor? <laughs>
<laughs> Dur bekle.
Ne lan? Bu kadar.